E Y T meselesinin içinde hukuk var, adalet, adalet diyorsun.
Fabrikalar özelleşti, ihtiyat akçesi var vesaire.
Nerede adalet? İnsanın hakkı yemişsin. Ben hep bu örneği veriyorum. Maç doksan dakikadır. seksen dokuzuncu dakika hop diyorsun, ne oluyor? Maçın kuralını değiştiriyorum. Ne var? Maç oldu yüz dakika. E böyle bir şey var mı? E Türkiye'de oldu işte. E adalet bu mu? Bu mu adalet şimdi? Adalet diyorsun. İyi al sana adalet işte. E geldin iktidara. E ben yapmadım bunu. E tamam sen yaptın ama e senin isminde ne var? Adalet var. E gel adaleti sağla o zaman. E sağla adaleti. Adalet ve kalkınmayım diyorsun ya. Hem adalet sağla hem de vatandaşın cebine biraz para girsin.
Sizce ideal emeklilik yaşı kaç olmalı Türkiye'de?
Buyurun Barış Bey. Aile destekleri sigortası Türkiye'de bugün uygulansa, Almanya'da, Fransa, Belçika'daki gibi uygulansa emeklilik yaşı altmış beş olsun. Ama şöyle diyelim ki siz işsizsiniz, çocuğunuz okuyor, evinizde hasta var. E size devlet zaten geçiminizi sağlayacak bir parayı veriyor. E altmış beşte de emekli oldun, ne olacak ki? Biz Avrupa'daki gibi Avrupa'yı konuşurken yaşı konuşuyoruz. Bakın Avrupalılar altmış beş yaşında emekli oluyor ama sesini çıkarmıyor. altmış yediye çıkıyor, çıkıyor yaş, sesini çıkarmıyorlar. Biz neden ellili yaşlarda emekli olmak istiyoruz? Çünkü işsiz kalan kişi iş bulamıyor. Genç nüfusumuz fazla. Bugün elli üç elli beş yaşı, elli üç yaşında birisi E Y T ile elli sekiz yaşında emekli olacak. elli üç yaşında işsiz kaldıysa bu adamın iş bulması imkansız. E ne, ne yapacak? Yani devlet para vermiyor, bakmıyor. Çoluğu var, çocuğu var, hastası var. E, bu kişiye biz destek olamıyorsak bu kişi de aslında emekli maaşları da sosyal yardım niteliğine döndü. Yani bin beş yüz liraya biz emekli maaşı diyemeyiz. Şimdi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kademeli emeklilik sistemi geldi. Ne dediler vatandaşa? Biz sizi geç emekli edeceğiz ama merak etmeyin, biz sizi düşünüyoruz. İleride emekli olduğunuzda size o kadar güzel bir maaş vereceğiz ki hepiniz refah içinde yaşayacaksınız. Gelinen noktada bin beş yüz lira. iki bin sekizde AK Parti hükümeti de dedi ki bin dokuz yüz doksan dokuzda bu sistemi yapanlar yanlış yaptılar dedi. altmış emekli yaşı olmaz, altmış beşe çıkartalım. Bir de emekli maaşı hesaplama sistemini değiştirelim dediler. Şu anda millete bin yüz lira, bin iki yüz lira bağlanıyor da bin beş yüz liraya tamamlanıyor.